Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi abimizin dairesine geldik. Ne var burada? Deformasyona uğramış. Ama parkelerimiz yeni, lamina, laminelerimiz yeni. Ee, süpürgeliklerimiz de boyadan, alçıdan dolayı onlar da bir de alt kısmında yüzer sistem olduğu için böyle esnemeler vardı. Esnemelerden dolayı süpürgeliğin altında çok açık vardı. Onlar da söktük, attık. Şimdi yenisini yapacağız. Şöyle alanımızı bir göstersin arkadaşımız. İnşallah iş bitimi görmüş olacaksınız. Aslında parkemiz yeni. Burada ne yapacağız? Cila üzerine cila yapıp bir de polisaj yapacağız ve süpürgelikleri yenileyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu part bir olsun. Bugün çünkü şimdi bu solvent cilamızı atıp çıkacağız. Yarın süpürgelikle polisajı yapacağız. Şöyle kameraman arkadaşım göstersin size değişikliği, bakın. Cila değer değmez nasıl gözüküyor. Eşyalar çizmiş, boyacı çizmiş, alçıcı çizmiş derken sıfır parkeyi ne hale getirmişler. Bakalım nasıl olacak. Part iki için beğeni ve takipte kalalım. Evet, sizin görmüş olduğunuz gibi ilk kat böyle cilamızı yapıştırıyoruz. Şöyle. Yarın da süpürgelik ve polisaj.